Herkese merhaba. Bugün hem evdeki patili dostlarıma hem de sokaktaki minik canlara özel ev yapımı bir mama hazırladım. Önce tavuk ciğerini tencereye koydum. Üzerine doğradığım havuç ve kabağı ekledim. Sonra yaklaşık bir litre kadar su ekledim. Malzemeler yumuşamaya başlarken güzel bir koku sardı mutfağı. Biraz piştikten sonra göz kararıyla bir çay bardağı kadar makarna ekledim. Makarnalar yumuşayınca birer yemek kaşığı bulgur ve pirinç de koydum. Bu aşamada yavaş yavaş tüm malzemeler iyice yumuşadı zaten. Kokusu da mutfağa yayılınca bizim evdeki patili hemen gelip beklemeye başladı bile. Ben bu karışımı özellikle kısık ateşte yavaş yavaş haşlamayı seviyorum. Çünkü malzemeler ne kadar özleşirse o kadar lezzetli oluyor. Üstelik bu mama hazır mamalara göre çok daha doğal ve katkısız. İçinde ne olduğunu bilmek de içimi rahatlatıyor. Evde kalan malzemelerle hem ekonomik hem sağlıklı bir öğün hazırlamış oluyorum. Yani hem patiler mutlu hem ben içim rahat. Hepsi birlikte güzelce haşlandı. Bu arada havucu ve kabağı birer adet doğradım. Ee, bir pakette tavuk ciğeri kullandım. Son olarak rondodan geçirip püre haline getirdim. Bizim evde iki kedimiz var. Bu mamayı biri bayılarak yedi, diğeri ise klasik, yine naz yaptı. O zaten çok seçici bir kedi. Ama asıl güzellik sokakta yaşandı. Hazırladığım mamayı dışarıda bekleyen canlara da verdim. Yerkenki mutlulukları, heyecanları her şeye değerdi. Ben bu mamayı sık sık yapıyorum zaten. Bu sefer de sizin için çekmek istedim. Bazen bir canın en büyük bayramı böyle bir kap mama, bir kap su olur. Unutma, paylaşmak sadece insanlara değil hayvanlara da iyi gelir. Siz de bu tarifimi deneyin ve yorumlara yazın.